Hayatınızdaki en korkunç geceyi hayal edin. Sevdiğiniz insanların size en çok ihtiyaç duydukları anda onları koruyamamak. 1348 yılında İskoçya'da Catherine MacLeod o geceyi yaşadı. Önce 16 yaşındaki kızı Moira'yı Lord Duncan'ın zorla birlikteliğine mahkum edildi. Sonra aynı gece kendisi de zorla fiziksel birliktelik yaşadı. İki kadın tek gece bir canavarın elinde. Siz bir anne olsaydınız ne yapardınız? Kızınızı kurtarmak için canınızı verirdiniz, değil mi? Catherine de öyle yaptı ama bazen canınızı vermek bile yetmiyor. Bazen hayatta kalıp intikam almak zorunda kalıyorsunuz. Ve Catherine'in intikamı, o gece yaşananları bile geride bırakacak kadar kan dondurucu olacaktı. Bu şok edici İskoç gerçeklerine ve Orta Çağ'ın en karanlık yasalarına dalmadan önce, eğer tarihin gizlenen yüzlerini öğrenmekten hoşlanıyorsanız, beğen tuşuna basmayı ve bu gerçekler hakkında yorumlarınızı videonun altına bırakmayı unutmayın. Çünkü bugün öğreneceğiniz hikaye sadece bir aile trajedisi değil, aynı zamanda bütün bir sisteme karşı verilen savaşın hikayesi. Şimdi Catherine'in korkunç hikayesine geri dönelim. Çünkü trajik kısma henüz başlamadım. 2021 yılında Edinburgh Kalesi'nin restorasyonu sırasında inanılmaz bir keşif yapıldı. Doktor Margaret Campbell ve ekibi 14. yüzyıla ait gizli bir odada mühürlü bir sandık içinde 673 yıllık belgeler buldu. Bu belgeler İskoçya'nın en karanlık yasası olan İlk Gece Hakkı'nın gerçek uygulamalarını detaylarıyla anlatıyordu. Ama bu belgeler arasında en şok edici olanı Lord Duncan Fraser'ın özel kayıtlarıydı. Bu kayıtlarda Duncan'ın bir anne ve kızını aynı gece zorla aldığı ve bunu yasayla meşrulaştırdığı açık şekilde yazıyordu. Dr. Campbell o anı şöyle anlatıyor. Belgeler o kadar detaylıydı ki sanki olayları canlı canlı izliyorduk. Bu sadece tarihi bir belge değil, bir insanlık suçunun kanıtıydı. 1348 yılına geçelim. İskoçya'nın Highland bölgesinde tam anlamıyla feodal sistem hakim. Lordlar köylüler üzerinde yaşam ve ölüm hakkına sahip. En korkunç yasalardan biri de ilk gece hakkı. Köylü kızlar evlendiğinde ilk gece lordun hakkı sayılıyor. Peki ya bu hak anne ve kızı aynı anda hedef aldığında ne olurdu? Lord Duncan Fraser 35 yaşında, İskoçya'nın en güçlü lordlarından biri. Fraser klanının lideri olan Duncan, binlerce dönüm toprağa ve yüzlerce köylüye sahip. Ama en büyük özelliği acımasızlığıydı. Köylülerin ona verdiği lakap Kara Duncan. Çünkü kalbi kömür kadar karanlık.
Güçlü yapısı, soğuk bakışları ve insafsız karakteriyle tüm Highland'ı korkutuyordu. Duncan'ın sarayı Loch Lomond kıyısındaki uçurumun üzerinde dev bir kale. Burası sadece bir yaşam alanı değil, aynı zamanda işkence merkezi. Mahzenlerinde kimsenin duymadığı çığlıklar yankılanıyor. Duncan burada ilk gece hakkını uyguladığı kadınları günlerce tutuyor, sonra da tehdit ederek serbest bırakıyordu. İşte bu canavarın gözü MacLeod ailesine dikildiğinde Highland'ın en büyük trajedisi başlayacaktı. Catherine MacLeod 35 yaşında, kocasını 3 yıl önce klan savaşında kaybetmiş güçlü bir kadın. Kızı Moira ile birlikte küçük çiftliklerinde yaşıyorlardı. Catherine sadece güzel bir kadın değil, aynı zamanda çok zeki ve cesurdu. Kızını tek başına büyütürken onu hem korumayı hem de güçlü olmayı öğretmeye çalışıyordu. Moira MacLeod ise Highland'ın en güzel kızı olarak biliniyordu. 16 yaşında bakır rengi saçları, yeşil gözleri ve masum gülümsemesiyle herkesin dikkatini çekiyordu. Moira'nın nişanlısı ise aynı yaşta Hamish Campbell. İki genç birbirini çok seviyor ve hayal kurdukları düğün için ay sayıyorlardı. Hamish, fakir ama çalışkan bir genç, Moira için elinden geleni yapmaya hazır. İkisinin aşkı Highland'da efsane haline gelmiş, herkes onların mutlu sonlarını izlemek istiyor. Ama Duncan Fraser bu mutluluğu gözüyle göremiyor. Moira'nın güzelliği ona takıldığından beri huzuru kaçmış. "O kız benim olacak" diyor sürekli. Ve ilk gece hakkı yasası ona mükemmel bir fırsat sunuyor. Düğün gecesi Moira'yı alacak ama planladığı bundan çok daha korkunç. Ekim 1348'de düğün hazırlıkları başladığında Catherine çok mutlu. Moira'nın gelinliğini kendisi dikiyor, düğün yemeği için hazırlık yapıyor. Ama bilmiyor ki Duncan Fraser şeytani planını çoktan yapmış bile. Duncan'ın planı basitti ama etkili olacaktı. İlk gece hakkı yasasını kullanarak Moira'yı alacaktı. Highland'ın en güzel kızına sahip olmak onun egosunu tatmin edecekti. "O kız benim olacak" diyor adamlarına. "Ve kimse bana karşı gelemeyecek çünkü yasa benim yanımda." Düğün günü geldiğinde Catherine'in içinde garip bir endişe var. Sanki kötü bir şey olacakmış gibi hissediyor. Ama Moira o kadar mutlu ki bu endişelerini kendine saklıyor. Düğün töreni köyün kilisesinde tüm köylünün katılımıyla gerçekleşiyor.
Moira gelinliğiyle bir melek gibi görünüyor, Hamish ise mutluluktan uçuyor. Törenden sonra herkes dans ediyor, şarkı söylüyor ve genç çifti kutluyor. Ama gece ilerledikçe kabus da başlayacaktı. Tam gece yarısında Duncan Fraser ve adamları köye baskın yapıyor. At seslerinin duyulmasıyla birlikte herkes panikliyor. Duncan doğruca Moira'nın yanına gidiyor ve onu kolundan kavrayıp kaldırıyor. "İlk gece hakkım var," diyor soğuk bir sesle. "Bu kız bu gece benimle gelecek." Catherine çılgına dönüyor. Kızını korumaya çalışıyor ama Duncan'ın adamları onu tutuyor. "Bırakın kızımı," diye haykırıyor ama sesi karanlıkta kaybolup gidiyor. Hamish, genç kocası karısını korumaya çalışıyor ama Duncan'ın kılıcının ucunda hayatını kaybediyor. Kan Highland toprağını suluyor ve Duncan gülümseyerek Moira'yı atına bindiriyor. "Hayır," diye çığlık atıyor Catherine. "Onun yerine beni al." İşte bu sözler Duncan'ın aklına şeytani fikri veriyor. Catherine'e bakıp şunu söylüyor. "Neden sadece kızını alalım? Sen de çok güzelsin Catherine. Bu gece hem sen hem kızın benim olacaksınız." Bu sözler herkesi donduruyor. Böyle bir şey hiç duyulmamıştı. Catherine'in dünyası yıkılıyor. Hem kızını hem kendini kaybedecek. Ama başka seçeneği yok. Duncan'a karşı gelirse köyün tamamını katledebilirdi. Çaresizce Duncan'ın atına biniyor ve ikisi birlikte karanlığa doğru götürülüyor. Kaleye vardıklarında Duncan'ın gerçek planı ortaya çıkıyor. Moira'yı Doğu Kulesi'ne, Catherine'i Batı Kulesi'ne kapatıyor. "Bu gece ikisini de alacağım," diyor gardiyanlara. Önce genç kız, sonra annesi. Highland'a böyle bir mesaj hiç verilmemiş. Catherine kafese kapatılırken kızının çığlıklarını duyabiliyor. Kalbi parçalanıyor ama hiçbir şey yapamıyor. İşte o an aklına intikam planı geliyor. "Bu canavarı öldüreceğim," diye kendi kendine yemin ediyor. Kızımın acısını ödeyecek. Gece yarısında Duncan önce Moira'nın odasına gidiyor. Genç kızın yalvarışları kalbi olmayan adamı etkilemiyor. Bir saat sonra Catherine'in odasına geldiğinde artık tamamen canavarlaşmış. "Şimdi sıra sende," diyor Catherine'e. "Kızın gibi çırpınmayacağını umuyorum," diyor. O gece Highland'ın en karanlık gecesi oluyor. Bir anne ve kızı aynı canavarın elinde acı çekiyor. Ama Catherine'in aklında tek bir şey var. İntikam. Ve planladığı intikam Duncan'ın hiç beklemediği yerden gelecek. Ertesi sabah güneş doğduğunda Catherine artık aynı kadın değildi. Yaşadığı travma onu değiştirmişti ama çıldırtmamıştı. Tam tersine zihnini keskinleştirmişti.
Duncan'ı öldürmenin tek yolu güç değil, zeka olduğunu biliyordu. Ve Catherine MacLeod çok zeki bir kadındı. Siz hiç hayatınızın en büyük intikamını nasıl alacağınızı planladınız mı? Ellerinizde hiçbir güç yokken, düşmanınız koca bir orduyken. Catherine tam olarak böyle bir durumla karşı karşıyaydı. Ama onun bir avantajı vardı. Duncan onu küçümsüyordu. Duncan o sabah kalede dolaşırken kendinden çok memnundu. Adamlarına övünerek anlatıyordu. Dün gece Highland'a mesajımı verdim. MacLeod karısı da kızı da artık benim. Ama bilmiyordu ki Catherine'in aklında çok daha sinsi bir plan vardı. Günümüzde psikolojik savaş teknikleri diye bildiğimiz yöntemleri Catherine içgüdüsel olarak kullanacaktı. Düşmanının en büyük zaafını bulacak ve onu kullanacaktı. Duncan'ın en büyük zaafı ise kibri ve kadınlara olan kontrolsüz arzusuydu. Öğleden sonra Duncan, Catherine'i huzuruna çağırttı. "Bu gece de benimle kalacaksın," dedi her zamanki soğuk gülümsemesiyle. Ama Catherine'in tepkisi onu şaşırttı. Ağlamak ya da yalvarmak yerine ona doğrudan baktı ve şunu söyledi. "Peki ama bir şartım var." Duncan kaşlarını çattı. "Sen bana şart mı koşuyorsun?" Catherine cesaretle devam etti. "Ben senin zorla aldığın kadınlardan biri olmak istemiyorum. Eğer gerçekten güçlü bir adamsansa beni ikna et." Bu sözler Duncan'ın ilgisini çekti. Hiç kimse ona böyle konuşmamıştı. "Ne demek istiyorsun?" diye sordu. Catherine planının işlediğini görebiliyordu. "Demek istediğim şu, güçlü adamlar kadınları ikna ederek alır. Zayıf adamlar zorla. Sen hangisisin?" Bu meydan okuma Duncan'ın ego sinirlerine dokunmuştu. Duncan'ın gururlu karakteri bu tuzağa tam anlamıyla düştü. "Sen benim seni ikna edemeyeceğimi mi düşünüyorsun?" Catherine gülümsedi. "Bilmiyorum. Dene bakalım." Bu oyun Catherine'in tek şansıydı ve bu şansı sonuna kadar kullanacaktı. O akşam Duncan, Catherine'e özel davrandı. Ona güzel elbiseler getirtti, altın mücevherler taktı. "Bu gece farklı olacak," dedi. "Seni bir kraliçe gibi ağırlayacağım." Catherine rol yapmaya devam etti. "Belki de sende gerçek bir erkek vardır Duncan." Akşam yemeğinde Catherine, Duncan'ın egosunu sistematik olarak okşamaya başladı. "Highland'da senin gibi güçlü bir lord daha yok," dedi. "Ama güç sadece kılıçla mı ölçülür, yoksa zekayla mı?" Duncan bu soruya takıldı. "Tabii ki zekayla. Ben sadece güçlü değil, aynı zamanda çok zekiyim." Catherine fırsatı ganimet bildi. "O zaman bana zekice bir şey göster. Mesela..."
"Şu şarabın tadı çok güzel ama hangi yaşta olduğunu bilebilir misin?" Duncan şarabı içti ve uzun uzun düşündü. Bu sırada Catherine küçük bir toz parçacığını kendi kadehine attı. "Bu şarap en az 20 yaşında," dedi Duncan gururla. Catherine etkilenmiş gibi davrandı. "Vay canına, gerçekten çok zekisin." Sonra kendi kadehini Duncan'a uzattı. "O zaman benim şarabımın tadına da bak. Bu daha da eskidir." Duncan Catherine'in kadehini aldı ve büyük bir yudum içti. Catherine'in yüzünde sinsi bir gülümseme belirdi. Çünkü az önce kadehteki toz aslında annesinden öğrendiği uyku bitkisiydi. Etkisi yavaş ama kesin olacaktı. Yemek boyunca Catherine Duncan'ı metiye boğmaya devam etti. Adam kendini bulutlarda hissediyordu. Hiç kimse onu bu kadar anlamamıştı. "Belki de sen farklısın Catherine," dedi. "Diğer kadınlar gibi değilsin." Catherine gülümsedi. "Çünkü ben seni anlıyorum Duncan." Bir saat sonra Duncan'ın gözleri ağırlaşmaya başladı. "Bu şarap çok güçlü," diye mırıldandı. Catherine ona yaklaştı ve şunu fısıldadı. "Duncan, sana bir sır söyleyeceğim ama bu aramızda kalacak." Duncan merakla eğildi. "Bu gece seninle olmak istiyorum," dedi Catherine. "Ama önce bir şey yapman gerekiyor." Duncan'ın gözleri parladı. "Ne istersen yaparım." Catherine yumuşak bir sesle, "Kızımı serbest bırak. O artık çocuk. Ama ben senin istediğin kadınım." Duncan bu teklifi çok mantıklı buldu. Ayrıca artık düşünecek gücü de kalmamıştı. "Tamam," dedi sersemce. "Yarın kızını serbest bırakırım." Catherine gülümsedi. "O zaman bu gece sadece ikimizin olsun." Duncan ayağa kalkmaya çalıştı ama sendeledi. "Kendimi garip hissediyorum," dedi. Catherine ona destek olur gibi yaklaştı ve çok alçak sesle şunu söyledi. "Bu garip hissin son hissin olacak." Duncan ne demek istediğini anlamaya çalıştı ama artık çok geçti. Catherine'in elinde Duncan'ın kendi hançeri vardı. Onu yemeğin başında masadan almıştı ama Duncan fark etmemişti. "Bu kızım için," dedi ve hançeri Duncan'ın kalbine sapladı. "Bu kendim için," dedi ve daha derine itti. Duncan yere yığılırken Catherine ona eğildi ve son sözlerini söyledi. "Sen bir canavar değildin Duncan, sadece zayıf bir adamdın ve bu Highland'da zayıf adamların sonu budur." Duncan son nefesini verirken Catherine'in soğuk gözlerine bakıyordu. Catherine hemen harekete geçti. Duncan'ın elbiselerinden anahtarları aldı ve koridora çıktı. Ama aksiyon filmi kahramanı gibi davranmadı. Çok dikkatli ve sessizce hareket etti. Amacı Moira'yı bulup kaçmaktı, kaleyi ele geçirmek değil. Mahzene inerken karşısına bir gardiyan çıktı.
"Sen ne arıyorsun burada?" diye sordu. Catherine paniklemedi. "Lord Duncan beni gönderdi," dedi. "Genç kızı yukarı getirmem gerekiyor." Gardiyan şüphelendi ama Catherine'in elindeki anahtarları görünce ikna oldu. Moira'yı bulduğunda genç kız köşede kıvrılmış ağlıyordu. "Anne," diye fısıldadı Catherine'i görünce. Catherine onu kucaklayıp şunu söyledi: "Sessizce gel. Buradan kaçıyoruz." Moira'nın gözlerinde umut belirdi. "Duncan ne oldu?" Catherine soğuk bir ifadeyle "Artık kimseye zarar veremez," dedi. İkisi birlikte kaleyi terk etmeye çalıştılar. Ama kolay olmayacaktı. Kapı gardiyanlara açıklamak zorundaydılar. Catherine yine zekasını kullandı. "Lord Duncan bize özel bir görev verdi. Köye gidip bazı şeyler getireceğiz." Gardiyanlarda şüphe uyandırmamak için Catherine, Duncan'ın yüzüğünü de almıştı. Yüzüğü gösterince gardiyanlar da ikna oldu. "Ama sabahı kadar dönmeniz gerekiyor," dediler. Catherine gülümsedi. "Tabii ki." Kaleden çıktıktan sonra Catherine ile Moira Highland dağlarına doğru koştular. Ama sadece kaçmıyorlardı. Catherine'in bir planı daha vardı. Yakındaki MacLeod topraklarına gidecek ve klanından yardım isteyecekti. Çünkü Duncan'ın ölümü Fraser klanının intikamını doğuracaktı. Sabaha karşı köylerine vardıklarında Catherine'in kardeşi Robert onu görünce şaşırdı. "Catherine, neler oldu? Duncan seni serbest bıraktı mı?" Catherine yorgun ama kararlı bir ifadeyle "Duncan öldü," dedi. "Onu ben öldürdüm." Bu sözler köyü karıştırdı. Bir MacLeod kadını Fraser Lord'unu öldürmüştü. Bu Highland tarihinde görülmemiş bir olaydı. Robert şaşkınlıkla "Nasıl öldürdün onu?" diye sordu. Catherine soğuk bir sesle "Zehirle, sonra hançerle." Bu haber Highland'da yayılınca Catherine efsane haline geldi. MacLeod karısı Duncan'ı öldürdü. Haberi tüm klanlar arasında yankılandı. Kimse böyle bir şeye inanamamıştı. Bir kadın en güçlü lordlardan birini zekayla alt etmişti. Ama intikam alamanın bedeli vardı. Fraser klanı kan davası ilan etti. Malcolm Fraser, Duncan'ın kardeşi, "Catherine MacLeod kardeşimi öldürdü. Bu kan dökülerek ödenecek," dedi. Highland'da kan davası başlamıştı ve bu savaş yıllarca sürecekti. Catherine bunun farkındaydı ama pişman değildi. "Kızımı korumak için her şeyi yaparım," diyordu herkese. "Fraser'lar gelsin, MacLeod'lar hazır." Bu cesaret onun Highland'da efsane haline gelmesini sağladı. Modern tarihçiler Catherine MacLeod'u İskoçya'nın en zeki kadın kahramanlarından biri olarak görüyor.
Doktor Jennifer Stewart şöyle diyor: "Catherine güç yerine zeka kullandı. Bu onun zaferini daha da değerli kılıyor." Catherine'in hikayesi günümüz kadınlarına da önemli bir mesaj veriyor. Güç her zaman fiziksel olmak zorunda değil. Bazen en büyük silah zekadır. Ve Catherine MacLeod bu silahı mükemmel kullanmıştı. Yıllar sonra Highland'da Catherine'in hikayesi efsane haline geldi. Zeki Catherine lakabıyla anılmaya başlandı ve hikayesi nesilden nesile aktarıldı. Fraser klanıyla aralarındaki kan davası 3 yıl sürdü ama sonunda barış yapıldı. Çünkü herkes Catherine'in haklı olduğunu biliyordu. Edinburgh'daki belgeler arasında Catherine'in kendi el yazısıyla yazdığı bir mektup da bulundu. Son satırlarında şöyle yazıyordu: "Hiçbir kadın sessizce acı çekmek zorunda değil. Eğer adalet gelmiyorsa sen adaleti getir." Bu sözler bugün bile Highland'da yaşayan kadınlara ilham veriyor. Catherine MacLeod sadece intikam almadı, tüm İskoç kadınlarına cesaret verdi. Onun mirası Highland dağlarında hala yankılanıyor.